Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeynoş'umuzun yanındayız arkadaşlar. Dostlarım bu videomuzda neler olacak? Bu videomuzda hediye gelen kuşlarımız var dostlar. Uçurmalık kuşlar geldi, çok güzel. Kuşlar şu anda kolide, arabada. Onları birazdan göstereceğim dostlarım. Damızlık kuşlarımızın durumlarına bakacağız. Yavruların durumlarına bakacağız. Çakmaklıyı uçuracağız dostlar. Çakmaklı dişimizi. Şimdi şöyle çakmaklıya tekrar şu erkek bakıcıyı takacağım dostlar. Onları bir çıkaralım. Sırasıyla hepsini yapalım dostlar. Uçum, kontrol, kuşları yere açma ve hediye kuşlarımızı, uçurmalık gelen yavrularımızı göstereceğim size dostlar tek tek. Bakıcı erkeği yere attık. Şimdi çakmaklı dişiyi çıkaralım. Çakmaklı dişiyi ufak ufak nefeslendiriyorum ki dostlar, yeni uçumluk gelen kuşlara da öncülük yapar. Aa, takla vurdu. Vallahi takla vurdu. Bakıcı kalkmış. Evet, çakmaklıyı da kaldırdık dostlarım. Bunların kısa bir uçumunu çekeceğim. Full böyle uçumlarını çekmem. Zaten şu an sıcak hava. Fazla da havada tutmayacağım onları. Sadece böyle çakmaklı iyice alışsın ki buraya. Yani yeni gelen kuşlara da bakın, orada bel kırdı. Çakmaklı iyice alışsın ki yeni gelen kuşları da alıştırabilelim dostlarım zorlanmadan. Bir nevi öncülük gibi olacak. Şu bakıcı şurada. Çakmaklı da burada. Şöyle bakın. Bunlar iyiden iyiye alıştılar dostlarım. Şimdi hayvanın yanında kuş olunca hayvan da çat çat yapıp bel falan kırıyor. Ama şimdi onun yanına o bakıcıyı atmasam hayvan ürkek uçuyor. Uçmak istemiyor. Yani şu aklınızda olsun dostlarım, kuşları sökülmesi için mutlaka böyle üçlü, dörtlü, ilk aşamalarda beşli uçmaları gerekiyor. Özgüven kazanıyorlar havada. Kendilerini rahat hissediyorlar ve oyun girişimlerinde bulunuyorlar. Yani tek olmaz. Aklınızda olsun dostlarım. Taklayı çevirdikten sonra da ikili üçlü grupları alıyoruz zaten, biliyorsunuz. Şimdi dostlarım bunlar bir üç beş dakika daha uçsun. Ben videomu durdurayım. Videoyu da çok uzatmayalım. Yani videomu birazdan tekrar açacağım. Evet dostlarım, videomu bir beş dakika durdurdum. Kuşlarımız alçalttı. Şurada da Hüseyin abinin kuşları açık. Onlara pırıltı olabilirler. Evet, çakmaklı bayağı böyle sık bir şekilde bel kırmalar yapıyor dostlarım. Yani taklayı çevirmeye çalışıyor. Şimdi yere bir tane kuş açacağım, atacağım öncelikle. Gel bakalım oğlum. Damızlığa ayırdığımız dumanlımız. Şöyle bir tane kuşumuzu attık dostlar. Kuşlarımıza kuş gösterdik ve bunları aşağıya alalım. Gel. O tarafa değil, bu tarafa. Aferin, gel. Aferin. Tamam. Böyle bunları alıştıracağız ki dostlarım. Yeni gelen uçurmalık kuşlarımızı da bunlarla beraber eğitebilelim. Şöyle bakalım, çok ağız, ağızlar açılmış mı? Yok, çok fazla değil. Ya şu yerde de, beton yerde de çekimlerim güzel olmuyor. Enteresan bir şekilde kuşlar kendini göstermiyor dostlarım ya. Bu neden oluyor? Yerin renk tonundan mı oluyor bilmiyorum. Yer beton. Kuşlar kendini göstermiyor nedense. Şimdi şöyle bakıcıların kapağını açalım. Biliyorsunuz buraya miskiyle dumanlımızın yumurtalarını kaydırdık. Bakın bakıcı dişi yatıyor. Bir problem yok.
Yani damızlıklarımız da çıkmaya başlamış. Şöyle çıksınlar. Ha bu arada dostlar, Atakan'dan hediye gelme erkeğimiz var ya, dişi sanıp erkek çıkan kuşumuz. Çakmaklı, şimdi uçurduğumuz çakmaklı dişi de şuraya yumurta yaptılar ya. Tek yumurta. Ben o yumurta can tutmaz diye düşünüyordum. Açıkçası hani beklemeden ilk günden itibaren o yumurta boş diye söylemiştim sizlere. Çünkü boş olacağını düşünüyordum. O yumurta can tutmuş dostlarım. Dün, dün bir bakayım dedim. Yumurta can tutmuş, şaşırdım ben de. Ee, Atakan'dan gelme kuşumuzla az önce uçurduğumuz dişi çakmaklının orada bir tane can tutmuş yumurtası var dostlarım. Kaplama miskimiz sahte yumurtaya yatıyor. Onlar bir süre sahte yumurtaya yatacaklar o şekilde. Arap babamız yeni çıkan yavruların üstünde. Burada da şu ön tepe mavi dişimizle orijinal Arap erkeğimizin bir çift yavrusu sağlıklı durumda dostlar. Burada neler var? Burada neler var? Burada neler var dostlarım? Burada lokumlar var, lokumlar. Bunlar, şöyle açayım şurayı bir saniye. Bunlar oyun kuşu Önder'in lokumları dostlar. Bunlara maşallahınızı alırız. Bunların bizde yeri her zaman ayrı. Bu Arap büyük ihtimalle erkek. Şöyle bakayım bir uçabiliyor mu hiç? Evet, uçamaz mı? Uçamaz mı? Onu bıraktık. Gel kardeşini de alalım. Gel bakalım mavi. Sağlıkları çok iyi durumda maşallah. Onu da bıraktık şöyle. Bunlar bir on beş güne on beş güne uçumluk olurlar dostlarım. Bunlar bir on beş güne uçumluk olurlar. Şimdi hediye kuşlarımızı da getireceğim. Uçurmalık gelen hediye kuşlarımızı getireceğim. Kuşlar nereden geldi? Kimden geldi dostlarım? Sevgili Atakan kardeşimden geldi sağ olsun. Böyle burada ufak tefek uçumlar yapıyordum ya dostlar. Bakıcıları falan işte kaldırıyordum şu çakmaklıyı söküm diye falan. O da sağ olsun dedi, kanka dedi, bende bol bol yavru var şu anda dedi. Birkaç tanesini vereyim. Sen de can sıkıntını gider dedi. Senin yavrular büyüyene kadar onlarla oyalan dedi. Sağ olsun kuş yolladı. Bu süreçte çok fazla dostumuzdan hediye kuş gönderme isteği oluştu. Hepsinden Allah razı olsun dostlarım. Bu hastalık sürecinde yavru alamadık, işte uçum yapamadık falan. Çok fazla dostumuz, takipçi dostumuz olsun, eşimiz dostumuz olsun. Ee, hani kuş göndereyim sana, hediye kuş yollayayım, yavru yollayayım diyen çok arkadaş oldu. Hepsinden Allah razı olsun. Tam düzenimiz belli olmadığı için hani yeni yere geçme durumlarımız var ya dostlar. O yüzden çoğunu kabul etmedim. Atakan'dan aldım. Burada canımız sıkılmasın diye hem onun kuşları da bu kümeste uçsun. Bizim beyazlarımız da orada uçmaya başlıyor. Onları da orada takip ediyoruz dostlar. Ne oluyor lan? Sakin olun oğlum. Manyaklar. Beyazlarımızı da orada takip ediyoruz. Uçurmaya başladı. Şöyle Arap babanın yavrularını görmemiştik az önce. Aynen.
Maşallahınızı alırız dostlar. Yani çok şükür hastalığı atlatmış gözüküyoruz arkadaşlar. Atakan'dan gelme. Şimdi çıkaracağım, göstereceğim hediye kuşları dostlar. Uçurmalı kuşları bu kümese alacağım. Bu kümes benim malzemeliğimdi. Videodan sonra burayı boşaltacağım dostlarım. Burada bazı işte malzemelerim falan var. Boşaltacağım. Onları da nereye koyacağım bilmiyorum. Ayarlayacağım. Bir kısmını arabaya falan alırım. Ayarlarım bunları dostlar. Onları direkt e, bu kümese alacağım. Şimdi onları bir yere çıkaralım dostlar. Şöyle kolyeyi de çok güzel hazırlamış kardeşim. Sağ olsun. Şöyle oradan onları bir çıkaralım. Kanatlarını da bantladı. Rica ettim. Hani kağıt bandım varsa dedim. Bende kağıt bant yok şu anda dostlar. Rica ettim ondan, kağıt bandın varsa bantlar mısın diye. Bende para bandı var. O da kuşların kanatlarına zarar verebiliyor. Şimdi bunları direkt yere bırakacağım dostlar. Şöyle açalım şunu. Şimdi bunları direkt yere bırakacağım. Videodan sonra da şu kümesi ayarlayıp o kümese alacağım bunları. Orası yani bir nevi uçum kümesimiz olacak dostlar. Hem de yani ne olur ne olmaz hastalıktan muhafaza edelim. Bakın şöyle. Umarım güzel gözükürler güneşten dolayı. Oo, şu yavrular çok güzelmiş. Vallahi çok güzelmiş. Şunlara bakın. Şunun rengine bakın. Şu. Üçü de farklıymış bunların dostlarım. Ya birbirine bağlantılı ama hepsi farklı anne babadanmış. Yani hepsinde dedi farklı farklı oyun stilleri izleyebilirsin dedi. Yani hazırlıklı ol dedi, sağ olsun kardeşim. Şöyle üçü de harikaymış ya. Ele almadan şöyle bir göstereyim. Sonra tek tek yere bırakacağım. Maşallah. Atakan'ım emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Bunları burada işte yeni yerimize geçene kadar dostlar uçururuz. Taklayı çevirtiriz. Artık hangi aşamada denk gelirse yeni yerimizde de devam ettiririz dostlarım. Şöyle bir tanesini bıraktım. Tabii şimdi yabancılayacaklar otomatikman. Şöyle bir tanesini bıraktım dostlarım. Ya bu beton zeminde de kuşlar kendini iyi göstermiyor ya. Burada o şeyi fark ettim. Maalesef. Şu evet iri yarı olan var dedi. O bayağı uçumunu aldı dedi. Bunların hepsini şeyini ilk nefeslendirmeyi yapmış dostlarım. Sökük değiller. Yani sökük değiller ama ilk nefeslendirmeleri yapmış. O yüzden uçumda da çok zorlanmayız. Şimdi bunlara bir... Evet, son yavruyu da aldım dostlar. İlk bıraktığımla bu birbirine çok benziyor. Evet, onu da bıraktım şöyle. Aynen. Şimdi bunları bir üç beş gün yerde gezdiririz dostlarım. Bir de özellikle istedim ki bu kuşların gelmesini özellikle istedim dostlar. Önümüz bayram. Bayram iznim olacak. İzinde yani böyle uçuracağımız, oyalanacağımız bir şeyler olsun. Çünkü kuşların bakımını yapmak için zaten buraya her gün geldiğim için insan gelince de kuş da uçurmak istiyor dostlarım. E biz de son dönemde yavru alamayınca, sıkıntı yaşayınca, yani uçurmalık kuşlarımız da hastalanınca, bu arada hastaları çıkarmadık. Hastalanınca onları birazdan çıkarırım ya. Şöyle bir son durumlarına bakalım. Anahtarı ne yaptım?
Anahtarı ne yaptım? Uçurmalık kuşlarımız hastalanınca dostlarım, uçuracak kuşumuz kalmadı. O yüzden iyi oldu. Kırmızı bakıcılar da yumurtladı bu ara. Bu arada. Bakın. Şöyle. İlk yumurtayı mı bırakmış? Evet, ilk yumurtayı bırakmış. Dün bırakmıştı. İkinci bakın belinde kırmızı bakıcının. Bakın beli nasıl şişmiş. Kuşun yumurtlayacağını buradan anlayabilirsiniz. Bakın hayvanın beyaz tüyü yeri var ya belinde. Orası nasıl şiş. İkinciyi de bırakacak. Onların altına da yavru yumurta kaydırırız dostlar. Çünkü yaz gelmeden en azından bir iki az yavru almamız gerekiyor dostlarım. Kuşlarımızdan. Şimdi bunlar normalde kafayı çevirmiyorlar ama şimdi ben kapıyı açınca direkt kafayı çevireceklerdir diye düşünüyorum. Bu arada anahtarı arıyorum. Şöyle. Evet, gördünüz mü? Beyaz hemen çevirmeye başladı. Ama iyiler ya, çok kötü değiller. Miski bayağı bir e, toplamış kendini. Junior da toplamış. Kapılarını açayım. Çıkarsalar kendileri çıksın. Çıkmazsalar ben onları videodan sonra az bir çıkarırım. Zeynoş da burada bakın. Sıcaktan dili dışarıda mayışmış. <laughs> Gerçi yeri güzel. Kulübesi falan güzel. Şimdi şöyle hediye kuşlarımızı son bir yerde de görelim dostlar. Bakın biri şurada, şu biraz daha büyük öbürlerinden. Biri o. O biraz daha büyük. Biri şu. Şunların renk tonajı çok hoşuma gitti. Böyle hafif benekli benekli. Biri bu dostlar. Diğeri de şu. Diğeri de şu. Hemen yayılmaya, taş toprağa vurmaya başladılar. üç üç gün. üç gün şöyle dursunlar. iki gün hatta. Ufak ufak ben bunlara değmeye başlarım. Ufak ufak böyle pırıltı hareketleri vererek onlara bu yer hakimiyetini sağlarız dostlarım. Bu arada son video bugün yayınlanıyor. Son çektiğim video. O videoda yaptığınız yorumları görmemiş oluyorum şu anda dostlar. Yani Hüseyin abinin kümesinden bir tane kuş sormuştum. Hatırlayanınız var mı diye. Muhtemelen yazanlar oldu. Ama o video bugün yayınlanacağı için e, görmedim dostlarım. Bakın Junior'da eli mavi çıkmış hasta kümesinden. Gayet iyi ya. Toparlıyorlar dostlarım. O toz bulutu oluştu. Şöyle bir hep beraber yemleyelim kuşlarımızı dostlar. Bu arada havalar çok ısındı. Bu sıcaklarda e, aklınızda olsun böyle yeni başlayan kardeşlerim falan. E, öğlen sıcaklarında kuş uçurmayın. Sabah şu anda uçumların sabah böyle günaydınlandığında erken saatlerde ve akşam geç saatlerde, yani akşam ezanından bir saat, bir buçuk saat önce yapılan uçumlardan verim alınır. Yani öğlen saatlerinde, sıcak saatlerde yapılan uçumlardan verim alınmaz dostlar. Bilginiz olsun. Ona göre kendinize uçum sistemleri ayarlayın. Yani yeni gelen kuşlarımız da şurada. Bakalım inşallah bir sıkıntı olmadan onları buraya adapte ederiz. Ve böyle birkaç tane uçurduğumuz kuş olur. üç öyle. Çakmaklı dişi var. dört. dört tane sabit uçan kuşumuz olacak şu anda dostlarım. Yeni yavrularımız var büyüyen. Bakın mavi yavruya bakın.
Maşallah, subhanallah, ne kadar güzel. Çok güzel. Arap babanın yavrusu dişi çakmaklıyla beraber. Yani o büyüyor. Ondan sonra onun kardeşi Arap şurada yemiyor. O büyüyor dostlarım. Onlar bir on on beş güne kadar uçurmalık olur. Bakalım hayırlısı dostlar. Kaplama miski geliyor. Gel oğlum gel. Gel oğlum benim gel. Bunun çok güzel yavrularını oynattık dostlarım. Çok güzel yavrularını oynattık. İnşallah şu bakıcıların altına kaydırdığımız yumurtaları da can tutar ve yavrular çıkar büyür dostlarım. Yine bu sezonda onlardan izleriz dostlarım. Gerçekten onların altından oynattığım yavrular, kuşlar bir başkaydı dostlarım. Özellikle o efsane dumanlı vardı. Onun yavrusu dişi dumanlı ile beraber. Yani ben ben öyle güzel atan kuş, öyle atımlı kuş ne izledim ne de uçurdum dostlarım. Yani o kadar güzel atımı vardı ki anlatamam. Yani gözün görmediği yerden atıp geliyordu hayvan. Ve yani o gözün görmediği yerden atıyordu ve giriyordu dostlarım. Hani esle geçmiyordu. Oyuna giriyordu oradan atıp. Müthiş bir kuştu. Maalesef o kaybettik onu. Ya atmacaya gitti. Kaybettik dediğim atmacaya gidiyor dostlarım. Çünkü o kuşlar yüksek uçumlu kuşlar. Ee, önceki uçum videolarımdan da onun ve kardeşlerin uçumlarını görebilirsiniz. Hepsi yüksek uçumlu. Yüksekte de atmaca riski çok oluyor. Şöyle yakın çekim yapalım yeni gelen kuşumuza. Yüksekte de atmaca riski çok oluyor dostlarım. Yani atmaca alıyor. Yerini bulan, bilen kuş yoksa niye kaybolsun? Dostlarım şimdi kuşların kümesini ayarladım. Yani bu kümeste ortalama yani yaklaşık bir yıldır, bir yıla yakındır hiç kuş olmadı dostlarım. En son temizlemiştim. Bakın tertemiz. Tabanı mabanı her yeri tertemiz. Uzun zamandır bu kümes boş, malzemelik olarak kullanıyorum. Zeyna'nın mamaları falan filan o tarz şeyler. Bazı malzemelerim, matkabım falan hep oradaydı. Şimdi dostlarım kuşlarımızı arkalayalım. E, ve yeni uçumluk kuşlarımızı kümesine alalım dostlar. Hadi Arap baba sen gir. Peşinden girenler olur. Heh. Hadi bakayım. Bakıcılar siz bir sıyrılın şuradan ya. Heh, o gitti. Şşt, hadi bakayım. Bakıcı sen de git. Tamam. Siz girin içeri. Evet yeni kuşlarımız da giriyor. Şşt, hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi yeni kuşları ayıracağım. Hasta olanları ayıracağım siyah kümese. Şu naylon uçtu ya. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi yavrular. Evet bir çift yavrumuz kaldı sonra. Bunlar Oyunkuşu Önder lokumları. Geçin bakayım, geç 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 geç. Hadi aferin. Şimdi onlara yavru hapı da vereceğim dostlar. İşte böyle tek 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 emek ve ilgi dostlarım. Yoksa olmuyor. Gel bakalım. Şöyle birini aldım. Kümese bıraktım dostlarım. Maşallah. Diğerlerini de alalım. O ne ya? Ha, yabaniymiş. Diğerlerini de alalım dostlar.
Şöyle. Nerede? Evet, şurada bir tanesi, gel bakalım. Gel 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 gel. Zeyna içeri gir bakayım. İçeri gir. Evet, bir tane daha koyduk. Bunlar birbirine çok benziyor. Bunların renk tonu ayrıca hoşuma gitti. Evet bakın şimdi kuşlar daha güzel görünüyor. Yerde falan gözükmüyor kuşlar ya. Enteresan bir şekilde gözükmüyorlar. Diğeri nerede? Ee, bir tane daha olacaktı. Diğeri nerede ya? Kümesin altına mı girdi? Ha, kümesin altına girmiş. Korktum ya. Kaşla göz arasında kuş kaybedecektik dostlarım. Hadi kışt. Kışt bakayım hadi. Yabancı kuşlar böyle bazen kümesin altına gidebiliyorlar. Oo, çok arkaya gitmiş dostlarım ya. Ben onu çıkarayım, devam edeceğim videoma. Hadi içeri, hadi içeri, hadi içeri. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bu büyük olan dostlarım. Uçumluk için gelen kuşlarımızdan bu büyük olan, diğerleri biraz daha küçük. Atakan bu, bunun iyice uçumunu aldığını söyledi. Bu direkt uçar dedi yani. O yüzden bunları bir üç beş gün adapte edeceğiz. Ondan sonra uçumlarına başlayacağız dostlar. Şöyle evet bakın. Şimdi güzel gösteriyorlar kendilerini ya. Dışarıda falan hayvanlar hiç belli etmiyor. Renk tonajları falan çok güzel. Yani bunlara da bir hayırlı olsun. Alırız dostlarım. Orijinal Arap'ımız yavruları doyuruyor. Maşallah, subhanallah. Bakalım renkleri ne olacak dostlar. Bu videoda sizden renk tahmini de alalım dostlarım. Erkek baba orijinal Arap. Dişi ön tepe mavi. Renkleri, tepeleri ne olacak sizce dostlar? Güzel bir renk tahminleri yapalım bakalım dostlarım. Siz yapın. Sizden sonra da ben renk tahmini yapacağım dostlar. Sizin yorumlarınızı okuduktan sonra. Bakalım ne olacaklar. Şöyle yakınlaştırayım. Belki ipuçları alabilirsiniz. Onlara da birer maşallah alalım dostlarım. Bu videomuzu da bu şekilde sonlandırıyorum. Videolarımıza katılım gösteren, yani güzel dileklerde bulunan, yorum yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum dostlar. Çık bakayım sen de oradan. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.